Piyasaların neden ve nasıl hareket ettiğini hiç düşündünüz mü? Yani o grafikler neden yukarı çıkıyor, neden aşağı iniyor? Bugün bütün bu fiyat hareketlerinin arkasındaki o gizli gücü, piyasanın yakıtı olan likiditeyi ve bunun ne anlama geldiğini konuşacağız. Hadi işin en başına dönelim. Her trader'ın, her yatırımcının kendine sorduğu o temel soruyla başlayalım. Bütün o karmaşık indikatörleri, göstergeleri bir anlığına unutalım ve en temel mekaniğe odaklanalım. Fiyat neden hareket eder? Cevap aslında şaşırtıcı derecede basit. Fiyat hareketinin tek bir sebebi var. Piyasa işlemlerin gerçekleşebilmesi için sürekli olarak bir yakıt, bir enerji arayışı içinde. Tıpkı bir arabanın benzine ihtiyacı olması gibi. Peki, nedir bu yakıt? İşte finans dünyasında bu kavrama biz likidite diyoruz. Gelin ne olduğuna daha yakından bakalım. Likidite kulağa biraz soyut bir kavram gibi geliyor olabilir ama aslında değil. Bildiğiniz piyasada belirli fiyat seviyelerinde bekleyen somut emirlerden, yani paradan bahsediyoruz. Alış emirleri ve satış emirleri. İşte piyasanın bir sonraki hamlesini anlamak için bu paranın nerede biriktiğini bilmek hayati önem taşıyor. Peki bu yakıt, bu likidite dediğimiz şey tam olarak nereden geliyor? Aslında bu liste bize her şeyi anlatıyor. Yatırımcıların emirlerinin toplandığı yerlerden bahsediyoruz. Mesela belirli bir seviyenin üzerinde fiyat yükselirse diye girilen alım emirleri ya da tam tersi fiyat düşerse diye bekleyen satım emirleri ve belki de en önemlisi çoğu yatırımcının pozisyonlarını korumak için koyduğu o zarar durdurma, yani stop loss emirleri. İşte bütün bunlar bir araya gelip devasa likidite havuzları oluşturuyor. Tamam, likiditenin ne olduğunu anladık. Peki bu hazineyi grafiğin neresinde arayacağız? İşte şimdi o haritayı açıyoruz. Kaynaklar bize çok net bir harita sunuyor aslında. Likidite öyle rastgele yerlerde birikmiyor. Genellikle çok tahmin edilebilir kilit noktalarda toplanıyor. Mesela önceki günün veya önceki haftanın en yüksek ve en düşük seviyeleri. Buralar bariz hedeflerdir. Ya da grafikteki eski, önemli zirveler ve dipler veya yan yana duran, sanki geçilmeyi bekleyen eşit zirveler ve dipler. İşte buralar emirlerin yoğunlaştığı ve piyasanın yakıt aramak için yönelebileceği sıcak noktalar. Peki, tamam. Likiditenin ne olduğunu biliyoruz, haritada nerede olduğunu da az çok kestiriyoruz. Ama asıl soru şu, bu likidite fiyatı nasıl oluyor da hareket ettiriyor? Yani mekanizma nasıl işliyor? İşte burada anahtar bir kavram devreye giriyor. Likiditeye çekim. İngilizcesiyle draw on liquidity. Bu, fiyatın en yakın ve en bariz likidite havuzuna doğru adeta çekilmesi olayıdır. Prensip çok basit, gerçekten. Piyasa bir yerden bir yere giderken en kestirme yolu, yani en yakın ve en büyük yakıt kaynağını hedefler. Oradan enerjisini alır ve yoluna devam eder. Aynen öyle. Tıpkı bir mıknatıs gibi. O likidite havuzlarını fiyatı kendilerine doğru amansızca çeken güçlü mıknatıslar olarak hayal edin. Fiyatın onlara doğru gitmekten başka pek bir çaresi kalmıyor.
İşte bu noktada bu konsepti anladığınızda piyasaya bakış açınız tamamen değişiyor. Artık sadece yukarı mı gidecek, aşağı mı gidecek diye tahmin yürütmüyorsunuz, piyasanın anlattığı hikayeyi okumaya başlıyorsunuz. Şimdi en kritik soruya geldik. Diyelim ki fiyat o beklediğimiz likidite seviyesine ulaştı, o mıknatısa yapıştı. E şimdi ne olacak? Oradan geri mi dönecek yoksa yoluna devam mı edecek? İşte bu potansiyel yön değişikliğini nasıl anlarız? İşte burada yer değiştirme ya da İngilizce adıyla displacement dediğimiz o kilit sinyali aramamız gerekiyor. Bakın soldaki zayıf sinyale. Fiyat oraya uzun bir iğne atıyor, bir dokunup kaçıyor sanki. Burada bir kararlılık yok. Ama sağdaki güçlü sinyale bir bakın. Bu bambaşka bir hikaye. Güçlü, gövdeli bir mum o seviyeyi ezip geçiyor. Bu bize diyor ki, tamam ben buradaki yakıtı aldım, şimdi rotamı tam tersi yöndeki likiditeye çeviriyorum. İşte bu oyunun kurallarının değiştiği andır. Peki tüm bu bilgileri pratikte nasıl kullanacağız? Kaynaklar bize çok mantıklı, yukarıdan aşağıya bir analiz çerçevesi sunuyor. Bir nevi yol haritası. Önce büyük resme, haftalık grafiğe bakıp ana hedefleri belirliyoruz. Sonra günlük grafiğe inip fiyatın şu anki hedefinin, yani likiditeye çekim noktasının hangisi olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Bu bize piyasanın genel hikayesini veriyor. Nihayet fiyat o beklediğimiz büyük hedefe ulaştığında on beş dakikalık gibi daha düşük bir zaman dilimine inip az önce bahsettiğimiz o güçlü yer değiştirme sinyalini arıyoruz. Bu yaklaşım hem büyük resmi kaçırmamanızı sağlar hem de doğru zamanda aksiyon almanıza yardımcı olur. Ve son olarak, belki de en önemlisi, bütün bunlara doğru bir zihniyetle yaklaşmak. Çünkü bu anlattıklarımız sihirli bir formül değil. Bu çerçevenin size geleceği yüzde yüz kesinlikle tahmin etme ihtimali tam olarak sıfır. Ve bütün mesele de bu zaten. Bizler falcı değiliz, elimizdeki bir kristal küre de yok. Bu sadece ve sadece piyasanın tam da şu anda bize anlattığı hikayeyi okuma ve anlama sanatı. Olasılıkları kendi lehimize çevirme çabası. Ve kaynaklar bizi tam da bu düşünceyle baş başa bırakıyor. Geleceği tahmin etmeye çalışmayın. Sadece piyasanın o an ne yaptığını yorumlayın. Çünkü asıl mesele mevcut hareketin arkasındaki nedenliği anlamak. Bunu anladığınızda bir sonraki adıma her zaman daha hazırlıklı olursunuz. Unutmayın, amacımız tahmin etmek değil, okumak. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.